Bravo lan. Hadi gel, çekerek gel. Şurada görmüş olduğun gibi tam neti 48, bizimkini zaten 45 vermiş. Çapımız bu. Uzunluk olarak zaten şurada görmüş olduğun gibi 15-20 metreye kadar makine inebiliyor ama biz şimdi almaya başladığımızda, delmeye başladığımızda metreden 7,5'u vereceğiz sana. Jet groutlarımızın yerini de tekrar buradan da bir gösterelim. Şu binamızın ön tarafından, şunu tut abi sana zahmet. Şurası bizim, şu kısım bizim binamızın ön kısmı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyle başlıyor kardeşim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. merdivenin oraya geliyor. Merdiven oradan 7'ye çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan sonra devam ediyor. Şu şekilde. Şimdi ben sana kardeşim ara ara yerlerde girişlerinde ve yüksekliklerini hepsini sana çekip atacağım.